Bu videoda yorum ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Yorum eklemek için belgemizdeki yorumlar dizi alanına veri ekleyeceğiz. Yani bizim Firebase'de dizilere veri ekleme metodunu bilmemiz lazım. Bu da Firebase Firestore içerisinde bulunan Array Union metodu. Hemen import ederek başlayalım o zaman. Burada tabii Browse sayfasındayız. Öncelikle ref'imi import edelim. Import ref diyorum. From bu içerisinden gelsin. Ardından import db diyelim. From config dosyasından gelsin. Firebase/config ve import süslü parantez yapacağım. Bir doc metodu kullanacağız. Update edeceğiz çünkü yorumları değiştireceğiz. Yorum ekleyeceğiz. Belgeyi değiştireceğiz. Bir de array union metodu gelsin. Bu da from Firebase Firestore'dan gelecek. Evet, şimdi o zaman işlemlerimize geçebiliriz. Yorum eklemek için bir tane yorum text ref'ine ihtiyacımız var. Yorum burada tutacağız. Const yorum text diyorum eşittir ref ve başlangıçta boş bir ref. Ardından gönderimizin referansına erişeceğim. Çünkü update etme işleminin bu gönderinin belgesinin referansına göre yapacağız. Gönderi ref diyorum eşittir. Doc metodunu kullanacağım. Referansı da ID'ye göre verebilecektik. Önce DB'yi veriyorum. Ardından hangi koleksiyonsa ID'sini veriyorum. Ardından da belgenin ID'sini veriyorum. Belgenin ID'sini root nokta params nokta id diye yakalayabiliriz. Evet, formumuz submit olduğunda çalışacak olan bir metot yazalım. Const handle yorum yap. Tabi bu Firebase'e işlem yapacağından dolayı asenkron olmalı. Async diyelim. Ardından await diyorum. Update doc'u çalıştırıyorum. Update doc içerisine değiştireceği belgenin referansını isteyecek. Gönderi ref'i buraya verdiğimde belge değişikliği hazır. Tabi update yaptığımızda değiştireceğimiz alanı vermemiz yeterli olacak. O yüzden yorumları diyorum.
Array union çalıştırarak ekliyorum. Array union içerisine de bir nesne ekleyeceğiz. O yüzden süslü parantezi açıyorum. Nesnenin içerisinde yorum kullanıcı ad olsun. Nereden erişeceğiz? Kullanıcı nokta value nokta display name'den erişeceğiz. Yorumumuzun text'ini yorum diyerek yapalım. Nereden getireceğiz? Yorum text nokta value'dan getireceğiz. Yorum text'i yorum yakalamak için oluşturmuştuk. Şimdi yorum text'i ve handle yorum yapı return edebiliriz. Return ettikten sonra template alanında kullanalım. Bizim burada formumuz vardı. Formun at submit diyerek submit özelliğinde handle yorum yapı çalıştırıyorum. Tabi submit nokta prevent dememiz lazım. Böylece varsayılan özellikleri yok edeceğiz. Buradaki input'umuzun view modeline yorum text'i bağlıyorum. Böylece yorumu yakalayacağız. Butonumuz da zaten burada yer alıyor. Yorum yap dediğinde yorumu yapıyor olmamız gerekiyor. Şimdi giriş yapmamız lazım. Google'la giriş yapıyorum. Burada şimdilik iki kullanıcım var. aoshazir@gmail.com'la giriş yaptım. Ali Osman hazırdı. Kendi gönderimiz haricinde başka bir gönderime yorum yapalım. İncele dedim. İlk yorum yapıyorum. Yorum yap dedim. Evet. Burada şu hatayı yapmışız. E-mail olarak kalmış. Ben bunu text'e çeviriyorum. Input'un tipini. İlk yorum yap. Yorum yap dedim. Şimdi tabi baktığımız zaman gördüğünüz üzere yorumlar alanında belgemizin Y kullanıcı ad ve yorum nesnesi oluştu ve 0. indeks olarak buraya geldi. Yani yorum yapma işlemini gerçekleştirmiş olduk.